Türk halk müziğinin unutulmaz ismi Neşet Ertaş ebediyete irtihal etse dahi Anadolu'nun geçmişten bugüne geçmiş olduğu o irtifalı yolları anlattığı parçalarıyla hepimizin yüreğinde yaşamaya devam etmektedir. Bir kez daha kendisine vefatının onuncu yılında Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Dün dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz dinliyordu. Bugün bizler dinliyoruz. Yarın da öyle olacak ki çocuklarımız, torunlarımız dinlemeye devam edecek. İşte sanat budur, Anadolu budur, kültürün devamı budur. Kendisini rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Türkü zaten bizim genlerimizde olan da bir şey. Biz içimizi diyor ya türkülere dökmüşüz, türkülerle ağlayıp, türkülerle gülmüşüz. Ama maalesef medyalarda öyle fazla artık gittikçe unutuluyor ama halkımız, bazı başkanlarımız, yöneticilerimiz inadına bunu unutturmayacağız diyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bir milleti millet yapan dili, dini, kültürü ve tarihidir. Diyorum bunu yavrularımıza tanıtmanın, vermenin en güzel ve en zevkli yolu onları türküyle tanıştırmak. Sen ağladın canım, ben ise yandım.